Merhaba, ben Abdullah Hiçdurmaz. BUSMEK'te 2 yıldır YDS kursları veriyorum. Sıkıntılı bir süreç olabilir pandemi için ama o durumda dahi başarılı öğrencilerimiz oldu. Elimizden geldiği kadar sıkıntılı süreci en iyi bir şekilde değerlendirmeye çalıştık.
Ancak denemek istedim çünkü defalarca denememe rağmen istediğim puanı elde edememiştim. Ancak buraya geldiğimde gördüm ki hocalarımızın anlatım teknikleri, eğitim, verilen hizmetten çok memnunum. İstediğim puanı elde edebildiğim için kendimi şanslı hissediyorum.
Hepinizin bildiği gibi böyle pandemi gibi zor bir dönemde dahi öğrencilerimizin YDS ve YÖKDİL'den çok güzel puanlar alması bizi gerçekten çok sevindirdi, gururlandırdı. Onlara hepinizin önünde teşekkür ediyorum.